Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Proterm Lynx Kombi F sıfır iki arıza kodundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle kombi ekranına herhangi bir arıza kodu gelmiş ise kombinizi resetlemeniz gerekir. Resetleme işlemini kombi paneli üzerinde bulunan reset tuşuna bir defa basıp bırakarak gerçekleştirebilirsiniz. Arıza düzelmez ise bu işlemi birkaç kez denemeniz gerekir. Sıcak su talebinde sıcak suyun alınmasına yardımcı olan parçadır. Sensör ya da N T C olarak bilinir. Arızalandığı zaman sıcak su talebine yanıt alınamaz ve genelde sıcak su arızalarında da karşımıza çıkabilir. Sensörde kısa devre veya bağlı olduğu kablo grubunda kopukluk olabilir. Bu durumda değişimi gerekebilir. Son ihtimal olarak kombi elektronik kartında problem olduğunu gösteren arıza kodudur. Kartın tamiri veya değişimi gerekebilir. Tamir için iletişime geçebilirsiniz. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için abone olursanız sevinirim.